Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son hatırlamıyorum, unuttum ya. Şey arkadaşlar, bugün de Agario oynayacağız. Size bu oyunu tanıtacağım. Ve başlayalım arkadaşlar. En son bot oynamıştım, hatırladım. Bu oyun böyle oynanıyor. Mesela şunun içine girdiğinde seni yatıyor. Yanıyorsun. Büyüyorsun. Böyle şuradaki noktaları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunun, aa bak yine aldı. Bir de arkadaşlar bunlar online çoklu oyuncu. Yani şey değil yani, robotla oynamıyorsunuz. Buradaki noktaları topluyorsunuz, kocaman alıyorsunuz. Sonra siz kendinizden küçük olan oyuncuları yutabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki şey de yani o işte nişan alma gibi bir şey var ya, onlar da kendinizi ikiye bölüp fırlatabiliyorsunuz. O anlamda öyle bir oyun. Büyüyorum bak, fark ettiyseniz yavaş yavaş. Evet, evet. Böyle. Böyle. Allah. Bak gördünüz mü? Mesela o bizi yutan kişi, bu ne ya? Bu ne ya? İşte onlar benden büyük olduğu için onlar beni yutabiliyorlar arkadaşlar. Ondan sonra da eğer ben onlardan büyük olur, olursam ben onları yutabilirim. Böyle bir mantık var oyunda. He. Bir de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Oyunda. Aha bak adam geliyor. Bak, şu yeşil şeyi görüyorsunuz değil mi? O bir oyuncu değil arkadaşlar. Ona çok kocaman olduğunuzda ona değerseniz sizi parçalıyor. Parçalara bölüyor arkadaşlar. Siz de onlarla rakip oyuncular sizden küçük olduğunu, onlardan küçük olduğunu anlayınca hemen sizi de yutuyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkat etmen lazım. Bak Eğer diye bir yabancı arkadaşımız var burada. Yakalasana beni. Ah manyak ya. Gördünüz mü? O nişan alma şeyine basınca işte öyle oluyor arkadaşlar. İşte böyle oyun, bunu oynuyoruz. Bugün de hemen bak şu şu yeşil şey büyüdüğümüzde bunun içine girdiğimizde bizi bir sürü parçalara ayırıyor arkadaşlar. Dur şunu yutacağım. Şimdi şu adamı yutacağım. Allah. Gelme abi. Gel lan seni yutacağım. İşte arkadaşlar böyleydi. Son bir oyun daha oynayalım. Son bir şey daha oynayalım. Allah'ım ya Rabbim, bu adam ne kadar büyük. Heh. Bir dakika. Burada da en büyük olan kişi burada yazıyor. Birinci Fav Favuş diye bir arkadaşımız, insan yani, yabancı. Ve en büyük aralarımızda en büyük topu olan o işte. Top diyorum bir daha arkadaşlar, affedersiniz ama ya. Ama bizim benim bulunduğum şey galiba bunlar hücre ya, baksana. Bakın görüyor musunuz? Gelme abi, gelme abi. Evet. Aa bak gördünüz mü, o bana yiyince diğeri geldi, onu yedi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hakikaten abone olmayı unutmayın. Mutlu ediyorsun çünkü beni.